Başkanı Ahmet Ardıç olan İstanbul Afşinder Derneği'nin düzenlediği Mevlid programında bir yıl önce 6 Şubat felaketinde hayatını kaybedenlerin ve 12 Şubat 1920'de Kahramanmaraş'ın kurtuluş mücadelesinde şehit düşenlerin ruhlarına İstanbul Küçükçekmece Fatih Camii'nde Mevlid-i Şerif okutuldu. Program sonunda katılımcılara Maraş'ın meşhur ketesi ve ikramlarda bulunuldu. Başkan Ahmet Ardıç konuşmasında şunları söyledi.
Teşekkür ediyorum. Bugün asrın felaketinin birinci yıl dönümündeyiz. Aynı zamanda bizim bir tarafımız buruk, bir tarafımız gururlu. 12 Şubat Milli Mücadele'nin de yıl dönümü haftası içerisindeyiz. Bizde Çete Bayramı diye geçer bu dönemlerimiz. Kurtuluş Haftası içerisinde çeşitli etkinliklerimiz olur. Ama maalesef ki 6 Şubat depremiyle on binlerce insanımız vefat etti. Bir şekilde hem bu vefat eden vatandaşlarımızı yad etmek, hem depremin anılarını, acılarını taze tutmak adına, hem derneğimizin bulunduğu bölgede bir resim sergisi, o dönemde bizim bizzat içinde şahit olduğumuz, bu mücadeleler bizim kendi çektiğimiz resimler, içerisinde olduğumuz resimler. Dernek olarak mobil aşevlerimizi açıp işte günlük 6.000 kişiye yemek çıkarttığımız ve kurtuluşlarla alakalı bazı çalışmalara vesile olduğumuz yerler. İnsanlarımıza asrın felaketini sıcak tutmak, buna hazır olmayı gerektirmek, bir taraftan da Çete Bayramı ile alakalı güncel konularda bilgilendirmek için bugün buradayız. Bizim bayramlarda ve cenazelerdeki ortak bir örneği şeyimizdir, değerimizdir. Bayram çöreği ve Maraş çöreği dediğimiz çöreklerimiz. Bugün Maraş'tan çörek yaptırdık. Vatandaşlarımıza da burada çam sakızı çoban armağanı çörek ikram ederek hem burada vefat eden vatandaşlarımızı rahmetle yad etmek hem de 12 Şubat Milli Mücadele kahramanlarını rahmetle, minnetle yad etmek üzere buradayız.
Cuma namazını Viyana'da
Tüm katılanlara teşekkür ediyorum.
Minareli cami olarak meşhur olmuş ve bayağı eski bir tarihte.
Allah herkesten razı olsun. Cenab-ı Hak cümle ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin.
Ne zaman?
Kalanlara da sağlık.